Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur.
Ben Ozan.
Arkadaşlar bugün sizin için 3 tane ürün getirdik. Bu 3 ürünün fotoğrafını çekeceğiz. Fotoğrafını çekerken de aynı zamanda hangi ışıkları kullandık, nasıl bir setup yaptık, nasıl backgroundlar tercih ettik, neden tercih ettik, bunlar üzerinde bir video çekeceğiz, bir sohbet gerçekleştireceğiz. İstersen başlayalım mı? Ne yapalım?
Tabii başlayalım Onur. İlk ürünümüz bir tane parfüm şişesi. Parfüm şişesi tamamen cam. Cam ürünleri ve parlak ürünleri çekmek biraz daha zordur aslında. O yüzden bununla bir başlayalım dedik, örnek olarak koyalım. Şimdi biz bu cam ürünü parfüm şişesini aydınlatmak için yaklaşık 3 tane ışık kullanıyoruz şu anda. Altına yansımasını görebilmek için siyah fon üzerine cam koyduk. Standart bir cam. Bu cam ve altındaki siyah fon sayesinde biz ürünün yansımasını biraz daha görebileceğiz. Burada böyle ışık olarak ilk etapta sürekli ışık kullandık bu arada. Tamamen sürekli ışık kullanıyoruz. Onda da aslında sürekli ışık kullanma sebebimizden biraz bahset istersen Onur.
Tabii bahsedelim. Aslında fotoğraf çektiğimiz için paraflash kullanmak fotoğraf için daha doğru olacaktır ama biz burada sürekli ışık tercih ettik. Çünkü tamamen şu sebepten dolayı paraflaşla bir çekim yaptığımız zaman deney yanıl yöntemiyle aslında uygun ışığı bulmamızın, gücünü ayarlamamızın biraz süresi var aslında. Onun yerine biz burada sürekli ışık tercih ettik çünkü anlık hemen hazır bir şekilde bize gölgeleri, ışığın nasıl geldiğini, işte doğru softbox mı kullanıyoruz ya da işte değiştirmeli miyiz, yakınlaştırmamız, uzaklaştırmamız. Burada daha hızlı bir çözüm üretiyor aslında sürekli ışık bize. O sebepten bir sürekli ışık kullandık. Bir de işin içinde tabii video da girecek. Yani videoda girdiğini düşünürsek eğer tamamen sürekli ışık bu noktada çok böyle joker bir şey. Hem fotoğrafta hem videoda her işimizi çözen bir ışık çeşidi aslında.
İki tarafta da işimize yarayacak aslında. Bir de şey var tabii.
Evet.
Şimdi paraflaşlar biraz daha böyle senin söylediğin gibi önceden bilmemiz gerektiği için hani nasıl bir etki yapacağını biraz bize vakit kaybı yapabilir. Belki yeni başlayanlar için de sürekli ışık biraz daha kolay olacaktır.
Hı hı.
Pozlamasını, onun söylediği gibi ışığını, gölgesini görmek açısından biraz daha faydası olacaktır.
Evet.
Ama tabii paraflaşın da şey avantajı var. Bu değerlerdeki bir güçte ışık almak istersek paraflaşlar biraz daha uygun olacaktır muhtemelen.
Tabii kesinlikle.
Sürekli ışıklarda biraz maliyeti artabilir ama sürekli ışık böyle alternatifli çok fazla imkan sağlayabilir bize.
Doğru söylüyorsun. Dediğin gibi mesela biz burada onlardan bahsedeceğiz birazdan ama 250 watt ve 200 wattlık ışık kullandık. Fiyat olarak baktığımız zaman 200 wattlık bir sürekli ışık neredeyse belki 600 wattlık ya da 800 wattlık bir paraflaşla eşdeğer fiyatta.
Tabii.
O sebepten de paraflaş burada biraz daha ekonomik bir şey aslında sürekli ışığa göre.
Evet. Işıklardan biraz bahsedelim istersen.
Tabii bahsedelim.
Hangi softbox kullandık, nasıl bir ışık kullandık?
Şimdi biz burada 3 tane ışık kullandık. Senin de söylediğin gibi biri buradan Aputure'ın Amaran 200D serisi, sol taraftan bir FV150 kullandık. Bir de sağ taraftan çaprazdan bir SZ150 kullandık. Bunu CCT modunda kullanacağız. Temel sebebi de ürünümüz birazcık daha böyle sarı tonlarında olduğu için CCT modundan Kelvin'ini düşürüp 2800 Kelvin'de sarı tonunda karşıdan verdik. Fakat SZ150'yi tek başına kullanmıyoruz. Önünde Aputure'ın Spotlight Mount olarak geçen ışığı biraz daha böyle içindeki bir lens sistemiyle daha lokal, daha böyle noktasal gönderebilen bir Kaynağımız var. Bu kaynağa gobo dediğimiz şekillendiriciler takabiliriz. Işığımızı istediğimiz şekilde de gönderebiliriz. Biz bugün bu şekilde kullanmadık. Gobosuz sağdan soldan o çerçevelerini daraltarak biraz daha uzun ve ince bir şekilde ışığı gönderdik. Sağ tarafta Aputure Amaran 200D kullandık ve softbox'ımızı QRP tercih ettik o zaman.
Evet, QRP 90 olarak seçtik. Burada QRP'nin bize avantajı ışığı biraz daha toplayarak ürünün üzerine doğru göndermesi. Tabi burada daha küçük bir softbox da tercih edilebilirdi. Sonuçta ürünümüz küçük bir ürün. QRP 70 gibi bir softbox da tercih edebilirdik.
Tabii olabilirdi.
Burada QRP'nin avantajı, yani parabolik bir softbox'ın avantajı dediğim gibi ışığı biraz daha toplayarak göndermesi. Bir de çok fazla köşesi olduğundan dolayı biraz daha gölgeleri yumuşatması aslında. Çok sert bir gölgeye sebep olmaması. FV150'yi buradan standart bir 70'e 100 softbox'la verdik. Şu an için bu setup'ta işimizi gördü bu. Onun haricinde başka bir ışığımız yok zaten şu anda.
Evet, arkada bir turuncu background'umuz var. Bunu temiz ürünün tonlarıyla uygun bir background tercih etmek istedik. Bu sebepten turuncu seçtik. Turuncu background'u nasıl yerleştirdik arka ondan da bahsedelim. Godox'un bir fon tutucusu var. Fon tutucusunun üstünde iki tane clamp'le arkaya normal standart fon kartonumuzu koyduk. Evet, istersen
Ürün çekmeye geçelim istersen Onur.
ürün çekmeye geçelim.
Çünkü burada birkaç da ufak tefek dekor da, yani birkaç şey ekleyeceğiz. Bunun için bir tane şırıngamız var. Biz bunu ürünün etrafına birkaç su damlası yapmak için kullanacağız. Burada şimdi ürünün su damla halinde kalması için birkaç şey eklememiz gerekebiliyor içine.
Evet.
İşte normalde bunun içerisine işte gliserin vesaire gibi şeyler eklenir. Biraz daha toplu durması için. Ama biz şu an ufak bir yağ tarzı bir şey yaptık. Zeytinyağı vardı.
Evet, suyla da denedik. Saf suyla koyulduğu zaman çok dağılabiliyor o şeyimiz.
Aynen. Evet.
Evet, şimdi ekleyelim.
Evet, şu şekilde su damlalarımızı. Evet, su damlalarımızı ekliyoruz bu şekilde. Şöyle küçük küçük su damlaları halinde. Bazıları yine dağılabiliyor ama sonuçlara zaten baktığımızda
Evet. Evet, su damlalarımızı ekledik. Şimdi iki tane farklı setup'ta çekim yapmayı düşünüyoruz. Biri arkasının turuncu olduğu bir background'da yansımayı alttan alarak bir çekim yapacağız. Az önce bahsettiğimiz Spotlight'tan, SZ150'den gelen ışığın, yani şu sağ çaprazdan, ürünün sağ çaprazından gelen ışığın tam tersi istikametinde birazcık böyle ışık hüzmesini de kameranın içerisine alarak bir farklı çekim yapmayı düşünüyoruz. İsterseniz geçelim çekimlere. Burada makineden de bahsedelim. Bu T5'imiz var. Önde de 80 mm makroyu tercih ettik. Dilerseniz karelerimizi çekelim. Evet, şimdi tam arka planı turuncu alacak şekilde, yansımanın da tamamını görecek şekilde bir kare fotoğraf çektik.
harika.
Bir de tam tersi istikametinden birkaç tane poz çekeceğiz. Şu an ışık hüzmesi geliyor. Ozan, birazcık ışık hüzmesini sağa doğru çeker misin? Kameramıza tam gelmedi. Biraz sol, tamam, süper.
Evet, sonuçlar istediğimiz gibi zaten size de paylaşıyor olacağız. İlk setup'ımız bu şekilde, ışıklarımız bu şekilde kullandık. İsterseniz ikinci setup'a geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci setup'ımıza geçtik. Burada bizim şu an kozmetik bir ürünümüz var. Kozmetik ürünümüz yüz yıkama jeli olarak geçiyor. Bunu direkt normal zemine koyup çekmek istemedik. Şöyle bir kil taşımız var. Onu kullanacağız. Üstünde koyarak çekmeyi düşünüyoruz. Böyle yüz yıkama jeli, işte kozmetik ürünler birazcık daha böyle fresh bir şey çağrıştırdığı için biz zeminde böyle soft bir renk tercih ettik. Birbirinin kontrastını yakalasın diye de arka planda böyle canlı bir kırmızı kullanacağız.
Evet.
Ürünümüzü kil taşının üstüne koyduk ama belli başlı neyimiz var Ozan? Malzemelerimiz var.
Tabii birkaç malzeme daha eklemek istedik biz bunların yanına. Bu şekilde kuru meyvelerimiz var. Böyle yanına dekor olarak koyabileceğimiz. Bunun yanında ufak tefek gül tomurcukları var. Bunları koyacağız yanına. Hepsini dekor olarak yanına koyup belli bir düzen içerisinde o şekilde bir ufak fotoğraf çekeceğiz.
Evet, dilersen şimdi malzemelerimizi yerleştirerek çekim aşamasına gelelim.
Tabii yerleştirelim. Burada rastgele yerleştiriyoruz bu şekilde. Koyuyoruz.
Şurada bir yaprağımız da var.
Biraz da önüne gül kurusu atalım şu şekilde.
Şu yaprağı da şöyle mesela dekorda şöyle kullansak şöyle fena olmaz sanki Ozan.
Tabii tabii. Yani tabii rengi biraz bütünleyebilmesi için bir faydası olacaktır illaki.
Evet, güzel bir efekt katar.
Biraz buradan alıp şuralara da atabiliriz.
Çekime geçeceğiz şimdi ama bir değişikliğimiz var. Değişikliklerimizden birisi şu. Sağ tarafta FV150 kullanıyorduk biliyorsunuz 73 softbox'ta. Bunun yerine softbox'ını çıkartarak UB130S parabolik bir şemsiye taktık. Bunun da temel sebebi şu. Dediğimiz gibi iki tane fon kullanıyoruz. Bu fonları olabildiğince güzel ve yumuşak bir aydınlatma ihtiyacı var. Parabolik şemsiye de bütün alanımıza ışığı güzel ve yumuşak bir şekilde yayacak. Yani daha geniş bir alana yayacak. İstediğimiz aslında bu. Işığı daha geniş bir alana yayıp fonlarımızı da olabildiğince yumuşak ve güzel bir homojen aydınlatma istiyoruz.
Evet.
Burada böyle bir değişikliğimiz var. İkinci değişikliğimiz de arka taraftan bir ışığımız var.
Hı hı.
Onu da söyleyelim istersen Ozan.
Orada da LA200 kullandık. Godox LA200 bicolor olanı. Onun da şöyle bir etkisi var. Açalım o ışığı da. Hemen gösteririm.
Açalım.
Ürünümüzün bir kenarından böyle, ürün biraz daha böyle şeffaf bir ürün olduğu için bir kenarından böyle ışığın geçerek içerisindeki ürün malzemesini de görebilmek açısından biraz daha faydası oluyor bize. Biraz tersten kullandık onu, ana ışığımızın tersinden. Bu yüzden biraz daha hem ürünün kutusunun bize şeklini biraz ortaya çıkartmamıza yarar sağladı. Biraz da içini görmemize fayda sağladı. Bir de diğer taraftan da aydınlatabilmek için ürün kutusunu bir tane Godox M1 RGB ışığımız var. Bu da küçük olmasından dolayı her yere sığabiliyor zaten. Onu da şu şekilde ürünümüzün 200 wattlık ışığımızın geldiği yönün tersinden Yine arkasından kullanarak ürünü bu taraftan da bir ufak desteklemiş olduk ışıkla.
Dediğin gibi doğru. Bir de fondan ayırmak da gerekiyor aslında çektiğimiz ürünü buradan.
Hı hı. Evet.
Bahsettiğin gibi iki taraftan da verdiğimiz o ışık sağlı sollu ürünümüzü aslında fondan da ayırarak daha güzel bir derinlik katacaktır fotoğrafa.
Hı hı. Evet.
Zaten birazdan göreceğiz fotoğraflarda.
Fotoğrafları çekelim istersen Onur.
Tabii çekelim Ozan. Aslında burada şu an fotoğrafı çekerken de tekrardan üstünden geçelim. 130'luk şemsiye kullanmanın şöyle güzel bir avantajı oldu. Mişi 100 softbox'ı burada tercih etseydik eğer fonu, yani zaten fonumuz çok büyük bir fon değil, küçük bir fon. 50-70 boyutunda bir fon. Fona güzel bir aydınlatma olmayacaktı. Buradan da fotoğrafı çekerken şu an baktığımızda zaten fonun her tarafı aydınlık, aslında tam rengini doğru bir şekilde almamızı sağladı. Buradan sağdan ve soldan iki parabolikli bu aydınlatmak. Zaten sağdan gelen ışık tamamen ürünümüzü güzel bir aydınlatma yapıyor. Soldan gelen ışık ise hem ürünümüzü hem de fonumuzu gayet homojen güzel bir şekilde aydınlatıyor. Bir uzaktan çekelim.
Evet, birkaç tane çekiyoruz.
Bir tane de şöyle tam üst çaprazdan bir açıdan çekelim.
Hı hı.
Aslında istediğimiz o kontrastı da yakalayabildik. Yani buradan dediğimiz gibi alttan gelen o soft rengi, arka plandaki o kırmızı gerçekten güzel bir kontrast yarattı. Tam istediğimiz sonuçları ve renk uyumu da istediğimiz şekilde sonuçlandı.
Evet, o zaman diğer setup'ımıza geçelim. O biraz daha sulu bir setup.
Evet. Evet, birazdan daha farklı bir setup'ta karşınıza geleceğiz. Evet, üçüncü setup'tayız. Son setup'tayız. Hangi ürünümüz var?
Son setup'ta bu şekilde bir yüz temizleme ürünümüz var. Bunda da yine biraz önceki gibi böyle biraz daha fresh tarzda bir şeyler çekmek istedik. Burada bu setup'ta yine ışık düzenimiz aslında aynı. Çok bir değişikliğimiz yok ışık konusunda. Şöyle bir değişiklik yaptık. Bir akvaryum kullandık. Akvaryumun içerisine bir miktar su doldurduk. İçindeki sıvı bir ürün. Bunu biraz daha damlaların hareketini yakalayarak ve ürünü bunun içerisinde o damlaların hareketini de görebileceğimiz şekilde çekmek istiyoruz.
Evet.
Burada şöyle bir şey var. Şimdi zaten sonuçlara baktığımızda daha rahat görebiliriz. Biraz enstantane değerimizi yüksek tutmamız gerekiyor. O yüzden ışıklarımızı tam güçte kullanıyoruz şu anda. Bütün ışıklarımızı açtık. Enstantane değerimiz yüksek olacağı için, yani hareketi yakalayabilmemiz için böyle bir şeye ihtiyacımız var. Bunu şöyle yapacağız. Ben ürünü buradan bırakacağım. Onur çekecek fotoğrafını tepeden. Yine lensimiz ve kameramız aynı. Bu şekilde bir setup'ımız var. Çekelim istersen beraber.
Hadi geçelim o işleme.
Sonrasında yine zaten sonuçlara bakarız.
Tamam. Şöyle yapalım. Karşılıklı geçelim istersen. Evet, şimdi hazırız. Netliğimizi manuel olarak ayarlayacağız. İstersen geçelim çekim Ozan.
Tabii tabii geçelim Onur. Şu şekilde ürünümüzü yukarıdan,
Netlik alalım. Ben netliğimi manuel olarak yaptım.
ürünümüzün son düşeceği noktadan netliğimizi alıyoruz.
Evet.
Yani şurası.
Tamam, ben şu nokta için netliğim hazır.
Evet, biz de hazırız. Ürünü suyu hareketlendirmesi için, yani biraz daha sıçratması için biraz yukarıdan bırakacağız.
Aha, bir saniye.
Bir seri çekime geçelim.
Evet, bir de seri çekimde yapmamız gerekiyor böyle bir setup'ı. Çünkü seri çekimde olmazsa tek karede yakalayamayabiliriz. Seri çekimde en azından bununla arka arkaya bir sürü çekim yaparak arasından en uygun olan hangisi ise onu almamız daha işimizi kolaylaştıracaktır.
Şu an seri çekimimize geçtik.
Evet.
Netliğimizi tekrar ayarladık. Hazırız. 3, 2, 1. Buradan bir deneme daha yapalım. Bir kare çıkacak gibi ama.
Tabii.
Hazırız. 3, 2, 1. Evet. Bakalım. Tamam.
Evet.
Yani istediğim sonuçları bu şekilde yakaladık. Ozan'ın da söylediği gibi son ürünümüz olan daha böyle fresh bir şey. İçerisindeki nane özünden dolayı da böyle su içerisinde çekmek biraz daha konunun ve ürünün içeriğine daha uygun olacağını düşündük. Böyle bir konseptli bir çekim yaptık. Bu son setup'ımızda arkadaşlar. Bugün size anlatacaklarımız bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.